Herkese selam dostlar, ben Vasfi Şemen. Kanalıma hoş geldiniz. Dostlar, arada bir bu yapmış olduğunuz yorumlara mümkün olduğunca bakmaya çalışıyorum. Ee, bazen yorumlarda e, farklı kişilerin tartıştığını ve bazen de bu tartışmanın e, çok gereksiz boyutlara ulaştığını görüyorum ve üzülüyorum dostlar. Özellikle birbirinizi kırmadan e, yorum şeklinde tartışırsanız mutlu olurum. Şimdi bu yorumların içerisinde bir tane e, abonemiz benim resmen ufkumu açtı. Daha önceden takibimde olan ama uzun süredir takip etmediğim bir hisse senedini e, ismini yazarak belirtmiş ve e, yaklaşık bir aydır nereden baksanız e, bütün kanallara bakıyorum. Bu hisseyle ilgili herhangi bir analiz ya da yorum yapan olmamış. Aslında güzel bir hisse, işte belki e, yorumlasanız izlemeleriniz de artar gibi bir yorum gördüm. İzlemesi çok önemli değil fakat e, hisseyi incelediğim zaman oldukça güzel veriler karşıma çıktı ve sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi dostlar, e, Akhol yani e, Anadolu Grubu Holding hissesinden bahsetmiş kardeşimiz. Şimdi ufak bir değerleme yapmak istiyorum basit bir şekilde. E, net karı üç, üç milyar üç yüz seksen milyon. E son dönemi de üzerine eklersek yaklaşık dört buçuk milyarları bulacaktır. Ortalama, yani çok abartmadan ekleme yaparsak dördüncü çeyreği. Bunu ödenmiş sermayesi olan iki yüz kırk üç milyona böldüğümüz zaman hisse başına kar çıkıyor dostlar. O da on sekiz T L civarları. Bu on sekiz T L hisse başına karı da sekiz F K olur, on F K ortalama, sektör ortalaması on on bir F K'larda. on F K ile çarptığımızda ise karşımıza e, hak ediş fiyatı, yani ortalama hak ediş fiyatı çıkıyor. Yani hissenin de aşağı yukarı yüz seksen lira, hatta bana göre iki yüz liraları bile görebileceğini söyleyebilirim. E, bu da şu andaki fiyatını baz alırsak doksan dokuz küsür lira. E, üzerinde yüzde yüz potansiyel taşıdığını düşünüyorum orta ve uzun vadede dostlar. Şimdi e, borsada birçok gruplar var. Mesela e, holding çatısı altında e, birçok şirkete iştirakları olan gruplar var. Sabancı Holding, Sabancı grubu gibi ya da Koç grubu, Doğuş grubu gibi ülkemizde birçok böyle gruplar var. E, bu da yine Anadolu grubu Holding ve birçok e, şirketin aslında günlük hayatta da e, gerek tüketim ürünlerini ya da birçok markayı bizler de kullanıyoruz ama aslında bu markaların sahiplerinin kim olduğunu bilmiyoruz dostlar. Ee, yine Anadolu grubu da birçok grubun, yani birçok markanın, çok bilinen markaların da aynı zamanda e, sahibi.
En, e, şöyle söyleyelim, inşaat, tarım, tüketim, perakende, yiyecek, içecek sektörü, sigortacılık hizmetleri, danışmanlık, enerji, otomotiv, kırtasiye, e, jeneratör, bilmem işte aklınıza ne gelirse bütün sektörlerdeki şirketlere iştirakları var, yani sahibi. Ve bunlardan bazı markaları da sizlere e, belirtmek istiyorum. E, bu şirkette iyi bir potansiyel görüyorum. Ona da geleceğim şimdi birazdan. Neden iyi bir potansiyel görüyorum? Öncelikle e, Kia Isuzu yine e, hissesi de var biliyorsunuz, Anadolu Isuzu. Burada da e, paylaşmıştık. Adel kalemcilik yine Adel'in e, yine Faber-Castell vesaire gibi ürünlerinin ithalatını, satışını vesaire bu şirket yapıyormuş. E, Kia otomotivler yine e, bunların dışında McDonald's'ın e, sahipleriymişler. Ve birçok inşaat şirketi ve enerji şirketleri de var. Gerek üretim gerek dağıtım anlamında güçlü şirketleri de var. Yani şirket her sektörün içerisinde var olan bir şirket. Anadolu Efes yine Efes Pilsen'in de sahibi. İşte gazlı içecekler, bira vesaire gibi işler yapıyor. Şirketi e, incelediğim zaman özellikle yani çok bilinen, çok iyi yönetilen ve ülkemizde de çok rağbet gören, tercih edilen markaların da aslında sahibi olduğunu gördüm. Ama en önemlisi biliyorsunuz yerli ve milli otomobilimiz üretilecek. TOGG yakında işte seri üretime geçecekler inşallah. En kısa sürede geçmelerini temenni ederim. Bu TOGG'un işte üretimi, sahipliği durumuna baktığımız zaman dört tane şirket ortaya çıkıyor. yüzde yirmi üçlük paylarla eşit bir şekilde e, TOGG aslında bu şirketler üretiyor. Sahipleri bunlar. Bunlardan bir tanesi de Anadolu, Anadolu Grubu Holding e, sahiplerinden, yani yüzde yirmi üçünün sahibi diyebiliriz. TOGG'la ilgili ben özellikle gerek o e, banttan inen e, araçlar, e, gerek tasarımı ve bu projenin özellikle çok e, biz biliyorsunuz hani e, vatan millet e, çok seven insanlarız. Yani vatanımızı, milletimizi, milli şeyleri e, genel anlamda sağcı solcu olarak ayırmıyorum. Çok seven insanlarız. E, ve bu milli bir e, iş olduğu için de özellikle çok rağbet göreceğini, hatta bunun çok fazla yurt dışı e, tarafından da tercih edileceğini ve ihracat gibi e, taleplerin olacağını düşünüyorum. TOGG projesi gerçekten de çok önemli ama bunların dışında bile baksak e, aslında birçok çok önemli şirketin de sahibi olduğunu görüyoruz ve güçlü şirketler, e, aslında bunların bazıları Anadolu Isuzu gibi, işte Adel gibi, e, Efes Pilsen gibi e, borsada da zaten mevcut şirketler. Ama bu işte hepsini bir çatıda barındıran, içinde bulunduran bir holding şirketi. Ben daha öncelerde, yani bundan birkaç e, zaman öncesinde bu şirketle ilgileniyordum. Alıp satmışlığım da var. Elimde çok fazla uzun tutamamıştım. O gün için gerekliydi çünkü e, bazı nakit gereksinimlerim vardı. E, güzel bir şirket ve iyi de bir potansiyel taşıdığını düşünüyorum. Yani aslında bu tip şirketlere, yani en son videomda bahsettiğim gibi böyle kökü güçlü, işte altında güçlü şirketler barındıran şirketlere biraz daha hani bu süreçten sonra, çünkü çok dalgalı bir seyir olacağını düşünüyorum borsada. Seçime kadar bu şekilde öngörüyorum daha doğrusu, ama seçimden sonra bir düşüş yaşanabilir diye düşünüyorum ama belki yoluna tekrar borsada devam edebilir. Bunları tamamen bilebilmek mümkün değil. Ben ama en azından seçim zamanına kadar borsada yükseliş bekliyorum dostlar. Ee, ve bu şirketin de yine güçlü şirketlerden olduğunu düşünüyorum. Temettü yıllardır ödeyen bir şirket ama verimlilik konusunda bence biraz daha verimliliğini arttırmalı. Yani verimlilik kısmı biraz düşük kalmış. İnşallah bu karlılıklar çok ciddi karlar yazmış. Özellikle yine hani biliyorsunuz şirketlerimiz kar patlaması yaşadı. Bu da onlardan bir tanesi ve çok ciddi anlamda e, net dönem karları, gerek e, brüt karları, satışları ciddi anlamda artmış. Bunları yine detaylı bir şekilde incelerseniz e, göreceksinizdir dostlar. Piyasa değeri, defter değeri bir elli dokuz, F K'sı yedi nokta on beş. Net dönem karına baktığımız zaman şu ana kadar üç milyar üç yüz seksen altı. E, bu da nereden baksanız işte e, sermayesinin on üç on dört katına denk geliyor. Biliyorsunuz biz sermayesinin kat kat fazlası e, net kar açıklamış, esas faaliyetlerinden güzel kazançlar elde etmiş. E, bu tip şirketleri çok seviyorum dostlar. Özellikle temeline bakıyorum, teknik olarak değerlendirmiyorum. E, gerekirse teknik verilere bakıp siz alım seviyesini ona göre hani geri çekilmelerde yapabilirsiniz. Çünkü borsada inişler çıkışlar olacaktır. Aynı şey bu hissede de geçerli olacaktır. Ama her zaman kademeli almak, kademeli satmak en uygun olan e, işlem şekli. Bu bizleri e, daha çok risklerden koruyor dostlar. E, Akhol hissesini işte ben beğendim. Fakat e, şu anda benim çok fazla hani elimde hissem var. Holding hisseleri de var. Sabancı, Koç vesaire.
E, bu hisseyi şu anda hani net bir şekilde portföyüme ekleyeceğim anlamında sizlere e, yorumlamak istemedim. Sorulduğu için işte e, o değerli abonemiz e, böyle bir hisseden bahsettiği için ve güzel bir hisse olduğu için sizlerle değerlendirmek, yorumlamak, paylaşmak istedim. Yatırım kararlarınızı mutlaka dostlar benden ya da bir başkasından duyduklarınıza göre değil, mutlaka kendi görüş ve düşüncelerinize göre ciddi araştırma yaptıktan sonra yapmanız sizler için en sağlıklı olan şeydir dostlar. Yatırım şeklidir. Bunu sakın unutmayın. Ee, güvenebilirsiniz insanlara, anlattıklarını değerlendirebilirsiniz, inanabilirsiniz ama hiçbir şekilde hiç kimsenin sözüyle yatırım kararı vermemelisiniz. Sizleri seviyorum. Bir iki gündür yine hafta sonu yoğunluğu biliyorsunuz, organizasyon şirketlerimiz var. E, hafta sonu yoğunluğundan sebep sizlerle buluşamamıştım. Bugün böyle bir video paylaşmak istedim. Umarım e, beğenirsiniz dostlar. E, ilk defa kanalımıza denk gelmiş kardeşlerimiz varsa kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız bizlere destek vermiş olursunuz. Mutlu olurum dostlar. E, sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.